on üçüncü Cuma'nın yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Higgins'teyiz. beş dakika sonra hayatta kal diyor. Bakalım. Zero tot.
I gotta get out of here.
Evet.
Now.
Hemen aynen öyle kardeşim. Hemen hayatta kalmamız lazım. Jason pataklamamız gerekiyor. Hemen kapıyı kapatalım. iki yüz pinklerdeyiz. Güzel düşmüştük geçen bölümlerde arkadaşlar. Rahattık. Ufak sıkıntılar yaşıyoruz ama problem yok. Yılmayacağız, yılmıyoruz. Kaçacağız bu Higgins'ten. Oo, anahtarları buldum. Güzel. Hemen tahmin etsinler kardeşim. Vın. Bas gaza tas kafa direkt. Hemen fırlamamız lazım. Silah. Alırım. Çi çi mah mah. Level atlıyor Jason. Henüz ölen yok. Güzel. Bakalım neredeler? Ha, haritamız yok ki, göremiyoruz daha henüz. Güzel. Anahtar bulmamız çok iyi. Çatapat da varmış. Onu da alalım. Süper. Şimdi çıkalım, yandaki eve gireceğim. Kapıları kilitlemeden. Bu yandaki evde büyük ihtimalle benzin falan var ya. Akü makü bir şey vardır. Hemen haritayı bulalım. Çok ses yaptık ya. Kilitleyelim de her ihtimale karşı. Gelebilir çünkü arkadaşlar. Burada da yok. Radyoyu açarız birazdan. Aslında şu sopayı alsam daha mantıklı benim için, biliyor musun? Çünkü bunu sağlam döverim Jason'la. Diğeri tek vuruşluk ya. Şurada kilitleyelim. Ölen var mı? Henüz yok kimse. Herhangi bir eylem var mı? Herhangi bir eylem de yok. Şu takımın yanına doğru gidiyorum arkadaşlar. Takımın bana ihtiyacı var. Kalabalığız bak orada. Aa, çakı mı o? Oo, sprey mi o? Aman Allah'ım. Şöyle yapalım. Çatapatı bırakıyorum. Tam böyle. Bakalım. Bayağı güzelmiş ya burası. Bu şey kamp yerlerine bakmamız lazım ya zaten. Baksanıza ne kadar değerli şeyler var. Evet. Herhalde bu bölüm şey hissettim. Arabadan e, telefonla kaçabiliriz gibi. Eğer kaçabilirsek tabii ki. Arkadaşlar Jason buralarda. Vallahi bizi gözüne kestirdi galiba. Gördün, bize geliyor. Bak bak bak, serseriyi görüyor musun? Shift atıyor bak bak, bir de normal vuruyor. Ama sen çikolata çocuğu... Sen çikolata çocuğu tanımadın daha. Gel bakalım buraya. Yok yok yok, onu atamazsın öyle. Onu bir geç. Onu atamazsın kardeşim. Bizim mesafemiz çok uzak ya. Nasıl yakalayacağız bunu? Nasıl gideceğiz oraya? Arkadaşlar bilmiyorum. Takıma aşırı uzağız şu an. Biraz daha dinlenelim.
Tekrar önüm, önümüze çıkabilir dedim. Abi Jason güzel atlatıyor bu karakter ya. Bak bak geçemeyecek orada. Aa geçti. Ne yapıyorsun lan? Bak bak. Onu da atamıyor. <laughs> Atamayacaksın. Atamazsın. Aynen. Aynen kardeşim. Biraz daha da olsun. Shift atmadı değil mi? Yok, shift atmadı. Skill açıyor. Arkadaşlar ben size geliyorum, siz benden kaçıyorsunuz. Bu nedir kardeşim ya? Ben size doğru geliyorum, siz benden kaçıyorsunuz. Hemen kendimizi bir eve atmamız lazım arkadaşlar. Hemen şuradaki eve falan girmem gerekiyor benim. Çok hızlı bir şekilde. Vallahi geliyor. Nereden geliyor bilmiyorum. Bakayım. Aa. Bu ev de bitmiş ha. Dur bakalım ne yapacak. Bekliyor. Işınlandı, başka bir yere ışınlandı. Ha, teleport oluyormuş. Kesin bir skill falan basıyorlardı. Birisi bir şey yapıyordu. Buraları hep lootlamış bunlar ya. Baksanıza. Her yeri lootlamışlar. Kapıları falan kilitliyorlar. Güzel, bir tane harita lazım bana. Birisi bir şeyler yapıyordu demek ki. Gittiğine teleport olduğuna göre biri bir şeyler çeviriyor arkadaşlar. Evin içinde bekliyorlar. Arkadaşlar bekleyin. Jarvis'i şey mi dövüyoruz? Bir saniye, bunlar Jason'ı kesecekler galiba ya. Bir saniye kardeşlerim. Benim desteğim olmadan hiç kimse bir şey yapamaz şu an. Dur bakalım. Kırıyor vallahi camları. Bekleyin. Her ne kadar bağırıp çağırsak da kurtarıcınız geldi. Merak etmeyin. Spreyimiz var. Çakımız var. Bekleyin kardeşlerim. Kurtarıcınız burada. Bak bak serseri burayı açıyor ha. Bekleyin. Bunlar ne yapıyor? Bunlar bence... Aha. Lan bloklama beni. Aa, nasıl blokladı beni gördün mü? İki dakikada. Kurtardı ama blokladı. Kötü oldu yani bloklaması. Na- nereden vuruyorsun abi? Bir dakika, nereden vuruyor? Jason Bey. Jason ne yaptı oraya? Teleport oldu, bir şeyler yapıyor. Abi kimse de bir şey yapmıyor gerçekten ya.
Yeah, you like that, asshole?
Ha? Hoşuna gitti mi? Serseri. Hadi bakalım. Bere bere. Aa, nereye sıkıştım? Dalların ara. Abi göremiyorum ki önümü. Çok karanlık. Arkadaşlar ben olsam içeri gir, içeri içeri içeri. Aha. Abi. Oğlum ben. Lan. Lan. Aa. Kapıyı ben kapatırken niye kapıyı açtı o? Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar sadece şey yapacağız galiba ya. Oo, çok kötü devrildi. T-Bag, T-Bag. İşte adamı böyle şamar olan ederler serseri. Hadi bakalım. Tekrar içeri girmem. Sıkıştırma, sıkıştırma, sıkıştırma. Bu nasıl benden hızlı koşuyor ya? Nasıl yani? Bu nasıl hızlı koşabiliyor benden? Güzel kapı. Yok mu silah bir şey? Bir tane daha var silah. Beyzbol sopası. Oğlum. Hiç kimse bulamadı mı bir şey arkadaşlar? Aa. Haritayı bulduk. Ne yapıyor? Aa, telefon tamiri. Aha, copy on the road mu? Bir saniye. Adam korkudan çatapatı buraya attı, gördünüz mü? Aranıyor aranıyor. Jason'a telefon arıyorlar. Gençler korkmayın. Copy on the road. Bekleyin. Bekleyin bekleyin. Kardeşiniz kurtaracak sizi. Buraya tuzak atıyorum, sakın basmayın ha. Sakın sakın basmayın. Bakalım, çok iyi atamadık bu tuzağı ama ya. Biraz daha iyi atmamız lazım bunu. Bekle bekle bekle. Şöyle, heh, şimdi oldu. Dırı dırı dırı. Aha. Oy, son anda kurtuldun yalnız ha. <laughs> Jason. Gel bakalım oraya. Tüy tuzağa yakalansın orada. Tamam tamam. Oğlum korkmayın. Üç tane erkek adamsınız ya. Ho ho, ne oluyor? Bak bak oradan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sıfata bak sıfata. <laughs> Aa, fırlattı bu arada. Güzeldi kral. Bize bir tane daha sprey lazım arkadaşlar. Hadi aç bakalım. Seni orada küçük bir sürpriz bekliyor. Aç da yakalan sen oraya. Bekleyin bekleyin. üç dört dakika daha direnmemiz lazım arkadaşlar. Ondan sonra Jarvis olarak da ölen de Jarvis olarak gelecek gibi. Ha gayret. Kırdım bugün orayı. Gel bakalım şimdi buraya. Hop. Ne oldu serseri? Ha? Ne oldu? Arkadaşlar tamam. Kaçın kaçın süper. Aa! Oğlum hangi on I Q adam oraya tuzak kurdu? Kim kurdu lan oraya tuzağı? Aa! Adam <laughs> başka adam tuzağa bastı. Kardeşim spreyim de yok ki. Ma ben yalnız var ya seni seni yem ederim ha Jason'a. Kim kurdu tuzağı oraya kardeşim? Vallahi seni elimden geleni yapacağım ama seni nasıl kurtarırım bilmiyorum ya. Gerçekten. Spreyimiz kalmadı. Diğerleri ne yapıyor orada? Arabayı tamir ediyor. Bak vay serseriler, benzini koymuşlar bak. Orada operasyon yapıyorlar arkadaşlar. Dur. Bunu şimdi tak ne, taktik ne biliyor musunuz? Bunu yem <laughs> olarak kullanacağız arkadaşlar. Biz kendi canımıza bakacağız. İyi dövdük ama Jason'ı. Yani keyfin yerine geldi. Bir iki tane vurdum. Bir eyvah, shift atıyor galiba.
Shift mi atıyor, bir şeyler yapıyor ama. Aha. Eyvah eyvah eyvah. <laughs> Kardeşim. Sana aynısını iki üç bölüm önce bana yaptılar. Aynı komployu kurdular bana da. Tamam geri geri geri. Şşt, önünde önünde. Oğlum oraya gitme. Önümüzde önümüzde şey var. iki dakika daha direnmemiz lazım. Aslan parçası iki dakika daha direnmen lazım. Aa, sen şaka yaptın. Nasıl, ne oldu ya? Öldüm, bir şeyler oldu. Arkadaşlar. Kaçtım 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 kaçtım. <laughs> Arkadaşımız. Oğlum kim koydu oraya tuzakları? Girmeye korkuyorum ha. O çatapat sersemletmez ki onu. Abi bu beni çok istiyor ya. Jason. Kaç dakikamız var? Bir buçuk dakikamız var, Allah kahretmesin. Shift attı yine. Aha. Hayır, sadece şu an bir de silah sersemletecek bunu, biliyor musun? Aman Allah'ım neler oluyor? Jarvis nerede abi? Bizim kurtarıcı meleğimiz nerede? Oo, Jarvis tam mezarlığın orada. Eyvah eyvah. Bir saniye. <laughs> Değişik şeyler oluyor şu an. Daha polis gelmedi, kaçamazsın oradan. Bir buçuk dakika var. Ah be kardeş. Sen onu oradan vur, zaten sana madalya verir PlayStation. Bak bak beni istiyor ha aradan. Aslında istediği benim. Onu biliyorum, hissediyorum da. Gel delikanlı mısın lan? Nereye gitti o? Bir yere gitti ama anlayamadım. Dur bakalım. Bir yere gitti o. Arabaya geri mi döndü acaba? Arabaya geri dönmüş olabilir. Arkadaşlar yapacağınız en mantıklı şey ne biliyor musunuz? Evin içinde beklemek burada şu an. Sen de gel evin içine. Evin içinde dikkatli olmamız lazım ama. Komplo kuruyorlar bize. Adam çok kötü oldu ama ya. Nasıl orada bastı tuzağı abi? Hangi beyinle kuruyorsun sen o tuzağı oraya? Anlamadım ki. Balta daha işimize yarar. Daha işlevsel. otuz saniyemiz kaldı. otuz saniye sonra kaçacağız gibi. Eyvah geldi, buraya geldi yine. Oo, akü benzin de koydu. Arabayla da kaçacaklar. Aa, Jarvis de burada. Arkadaşlar. Sırtımız yere gelmez daha. Aa, <laughs> bağırmayın, bağırmayın. beş saniyeniz kaldı. Az daha sıkın dişinize. Bırı bırı. İnşallah yak Allah uzağa geldi. Hadi bakalım gençler göreve. Sağ taraftan kaçmamız lazım hayatta kalmak için. Bakalım neler olacak. Kırdı orayı. Şuradan kaçabiliriz direkt aslında. Aa, arabayla kaçtılar arkadaşlar. Allah. Oy. T-bag, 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 T-bag.
Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar polis burada, polis. Nereye kaçıyorsunuz? Buradan gitmemiz gerekiyor. Adam tersine gidiyorlar. Jason arkamızda mı? Jason önümüze çıkabilir. Dikkatli olmamız lazım. Nereye geldi? Arkamızda hala. Onlar orada kaldılar da. Her türlü çıkarlar ya. Yardım. Bir dakika. Arkadaşımızı korumamız lazım, kankamızı. Gel kız, gel gel gel. Tamam, süpersin. Shift attı. Koş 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 koş. Abi işte koşan karakter ya. Koşan karakter arkadaşlar. Her zaman iş yapar. Bu bizim yolda <laughs> yem diye Jason önüne attığımız adam, adam değil mi? Aynen o. Ah kardeşim, şu an ağzına kuşla tutsan çok zor be. Çok zor gerçekten. Üç tane hızlı koşan karakter. Çırpınıyorsun şu an ama. Aa!
Like that, asshole!
Oo, oy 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 oy. Bırak. Bırak. Oy. Adama <laughs> vurdum. Bir şeyler oluyor. Please no. Özür dilerim kardeşim. Bir saniye, spreyim yok mu? Bir dakika, sprey. Aa, arkadaşına sprey sık. Kendisine sprey sıktı. <laughs> Abi bir kişi daha ölecek galiba. Eyvah eyvah, o da öldü. Aman Allah'ım. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Son çağrı. Gelin gelin gelin. Adama sıkamadık abi. Dırı dırı. Var ya son anda ha. Dans ediyor bak serseri. Hop. Kaçtık. Jar... Jar <laughs> Jarvis'e de vuruyor ama. Ne oldu? Jarvis ölmez ki. Jarvis'i yakalasa bile çakısı var onun. Envanterinde çakıyla başladığı için Jarvis de ölmeyecek arkadaşlar. Ama güzel dövdük ya. Aa! E Jarvis harita dışına çıktı. Hala kaçıyor. Bug'a girdi galiba. Aa, bizi gördü bak karşıda. Oyun bitmeyecek sanırım. Bug'a girdi karakter. Jarvis kaldı burada koçum. <laughs> Çok iyi ya. Burada kaldı bug'da. İki dakikası var. Gerçi iki dakika sonra bitecek oyun ama komik oldu şu an. Değil mi? Hayatta kimse kalmadı. Evet. Jarvis kaldı sadece. Kaçamadı bile. Arkadaşlar devam edeceğiz. Gerçekten güzel maçtı. Birkaç tane sallayabildik. Dediğim gibi koşan takım çok, farkındaysanız çok iyi çalışıyorlar. Hani arabayı tamir ediyorlar, bir yandan arıyorlar falan, çok iyi gerçekten. Tıpkı Steam'in ilk zamanlarındaki gibi, bilgisayarda ilk oynadığımız zamanlar gibi gayet keyifli oluyor. Güzel oluyor. E, sık sık yüklemeye çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen daha fazla e, on üçüncü Cuma videosu için ve en önemlisi kanala destek olmak için video beğenmeyi unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.